bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle artık plakalarda yeni bir döneme geçtik. Q R kodu uygulaması. Eğer aracınız trafiğe bir Ocak iki bin yirmi dörtten sonra çıktıysa ya da bir sebepten ötürü mevcut plakanız hasar gördüyse veya kusurlu kabul edildiyse, kayıp çalıntı yaşandıysa değiştirmeniz gerekiyorsa yeni plaka basmanız lazım. Bu basacağınız plaka Q R kodlu olmak zorunda. Q R kod il koduyla harf arasında böyle ufak kare şeklinde olacak ve ilgililere araç hakkında bilgileri verecek. A P P kullanımı yasaktır. Bunun da iki bin altı yüz otuz bir liralık bir cezası vardır. Eğer aracınız bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinden sonra trafikte ise veya o, ta-, o tarihten sonra plaka bastıysanız muayene istasyonlarında Q R kodlu plakanız olmaması halinde aracınız ağır kusurlu sayılacak ve muayeneden geçirilmeyecektir. Mevcut plakası olanlar, mevcut Q R'sız plakası olanların plaka yenileme gibi bir zorunluluğu yok. Şimdilik böyle bir zorunluluk getirmediler. İleride ne olacak hep beraber göreceğiz. Herkese iyi günler.